CHP Kırşehir Milletvekili Metin İlhan 10 Kasım Atatürk'ü anma mesajında, 10 Kasım, yaptığı devrimlerle aydın ve çağdaş bir toplumun temellerini atan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü özlem ve saygıyla andığımız gündür. Geçmişte verilen mücadeleleri nesilden nesile aktararak, onun izinde, yeniliklerini, ilkelerini her daim anmak ve yaşatmak, kurduğu cumhuriyeti ve değerlerini koruyarak ülkenin demokratik ve çağdaş bir yolda ilerleyişini devam ettirmek bir arada var olduğumuz ve içinde bulunduğumuz toplumdaki tüm bireylerin en temel görevidir. Devrimlerle modern, medeni ve aydın bir toplumun oluşmasında ortaya koyduğu ülkü ve ileri görüşlülüğü ile bir toplumun geleceği için en iyisini belirleme noktasında düşünsel derinliğe sahip bir önder olması, içimizde duyduğumuz büyük gurur ve özlemle kendini hissettirmektedir. İlkelerini, değerlerini ve kurduğu cumhuriyeti koruyup, yaşatarak sahip çıkacağımıza, hep birlikte daima onun izinde yürüyeceğimize inanıyor, eşsiz lider Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygıyla anlıyorum.